Liderin tartışılması partimizin içinde yasaklanmış değildir. Onun için lider tartışılmaz, lider değişmez, siz değişmez lidersiniz gibi bir görüş tam gerçeği aksetmez. Ama şu vardır, siyasi liderlik zor bir iştir. Liderler de kolay yetişmez. Bakın Türkiye'mizde son 30 yıl içinde Sayın Ecevit var, efendim, Sayın Demirel var, efendim, Sayın Erbakan var, ben varım eski liderler olarak.
MÇP'deki bölünmenin temelinde işte bu düşünce ayrılıkları yatıyor. Yazıcıoğlu Türkeş'in hükümete destek vermesini, Demirel'le yakınlığını eleştiriyor. MHP mirasının Türkeş'e devredilmesini içine sindiremiyor. Bir yandan da Türkeş'in liderliğini sorguluyor. Yazıcıoğlu ekibi MÇP'nin radikal kanadını oluşturuyor. Partinin 80 öncesinde olduğu gibi yine eylemci çizgisini sürdürmesini istiyor. Oysa Türkeş 12 Eylül'den bu yana ılımlı bir politika izliyor.